Evet, izliyoruz. Araba kazaları videosu. Öldü mü ölmedi mi diye değerlendireceğiz.
Hey, son! Put your seatbelt on, now!
I don't like seatbelts. I don't want to! I don't want to!
Spoiled brat! You're an adult, for crying out loud!
Dur, red falan diyor. Öldü o. Öldü ya. Öldü abi. Değerlendirmeyeceğiz, sonra ölmüş ölmüşsün. Öldü ya. Bak. Mosikletçi. Ya abi ya. Ya Kaiser abiden izliyorum valla, ikide ölüyor. Bu motosikletçi ne oluyor anlamıyorum ya. Baksana ya. Yine başına bela geldi. 50 tane şeyini izletecek bu bize. Şunu söyleyeyim. İsterseniz devamı da gelir, yorumlara devam edin. Evet. Bakıyoruz. İki kişi hayatını kaybetmiş.
Taxi!
Evet.
Taxi!
Taksi dedi.
Hey, come in!
Hayır dedi falan bir şey dedi.
Hey, please put on your seatbelt.
Küfür sanmayın ona.
You're the one who's gonna need some security.
<laughs> İspanyolca herhalde bu.
Ha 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 ha. This car is mine now. Get out or I'll shoot you.
Oh no, another crazy passenger.
Adam silah tutuyor adam.
Stop!
Oh no diyor.
Stop!
Well, well, well. I'll now demonstrate the importance of the seatbelt in practice.
Stop now!
I hope he's learned his lesson.
Aa, adam uçtu. Abi o adam öldü. O boynu kırıldı.
Wear your seatbelts.
Kırıldı. Oğlum çok kötü uçtu ya. Öldü abi. Bu adam zaten boynu kırılmış. Göğsünde yer. Darbe almış. Zaten gitmiş. Uçan adam.
Oh no.
Kapı açılıyor. Ya çıkacak değil mi? Abi ne oluyor?
This car door always opens by itself. Always. Always.
Öldü. Monsterçi hayatta. Bu sefer de Monsterçi yine. Monsterçi intikam aldı artık. Hep siz öldürüyorsunuz beni. Ben de bir kere sizi öldüreyim dedi. Bak bak. Füze abi füze. Futbol topu. Cristiano Ronaldo araba göndermiş. Herkes Ronaldo geldiği gibi adama dalıyor.
Oh my God!
Şey lan ya. Gitmiş. 15 kişi hayatta, 7 kişi. Ah be. Mavi bir tane jipimiz var. Ya içiyor.
Oh, this traffic's so slow.
O ama içerken araba kullanılır mı hiç ya?
Gotta overtake.
Allah. Kafa gitti bunun kafa.
That was close. <laughs> Let's try that again.
Gitti bunun kafa. Oo öldü. Ben alkol kabus buldum. Alkol içmenin, arabada alkol içmenin zararı işte. Alkol içme tamamen zararlı. Arabada alkol içme tam zaman zararlı. Ölüyorsun. Bak. Şimdi diğer adam da ölmüştü bu adam yüzünden. Bu da nasıl bir adammış ya. Taputu kırdı. Evet izliyoruz. Hiçbir şey olmuyor ki bu adamda. Adam bilerek yapmış.
Şu adam hayatta ama diğer gitmiş ya. Oo. Abi bir kişi hayatta abi. Öldü abi. Üstü açık. Şu adam hayatta en kenardaki. Arka sağ. En arka sağdaki adam. Bu yara almıştı. Devince ölmüş ya. Allah korusun da. 10 kişi hayatta. Gerisi gitmiş. Bir tane alkol işte. Bak başına neler geldi. Benim videom değil, haberiniz olsun. Yani bu video benim değil ama bu video benim olacak. Bu izlediğim şey benim değil. Bak güzel sıyırmış. Şu öldü. Öldü abi. Reklam. Bunlara inanmayın vallahi yalan ya. Bu kamu spotu o zaman ben sileceğim. Şey. Oğlum ne arabaymış lan bu? Bizim hocamız. Öldü. Öldü. O zaman gitti uçtu gitti abi ya. Öldü.
Oh my God!
Öldü. Bu kırmızı bilgide bir şey yapıyor. Bak kenardan şey yaparsanız bu oluyor işte. Kenardan kaynak yaparsanız bu olur. Adam yüzünden herkes öldü. Ve bitti.
Evet arkadaşlar, gerçekten çok güzeldi. Burada izlerken kurabiye yedim hem. Hem de izledim, çok eğlenceliydi. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız like atmayı, abone olmayı ve yorumlar yazmayı yeter bize. İyi keyifler.